Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hijyene dikkat ettiğimiz bu günlerde ben sizinle birlikte birazcık da makyaj malzemelerine değinmek istedim. Ee, öncelikle aslında bu videoya nereden karar verdiğimi anlatmak isterim. YouTube'da makyaj videoları izlerken birçok kişinin kirli makyaj fırçalarını ma- makyaj çantalarına koyduğunu gördüm. Ve daha sonrasında muhtemelen ki o makyaj çantaları tamamen fondötenle kaplanıyordur yani. Bu da bizim kesinlikle istemediğimiz bir durum. Çünkü yüzümüz bizim için en değerli bölgemiz diyebiliriz aslında vücudumuzda. Ee, daha sonrasında o makyaj fırçalarının üzerinde makyaj fırçalarını biz kullanmasak dahi bakteriler oluşmaya, aslında bakterilerin oluşmasına biz zemin hazırlıyoruz. Daha sonrasında eğer temizlemeden biz o makyaj fırçalarınızı yüzümüze kullanırsak e, gözenek tıkanıklığı, sivilceler gibi birçok cilt problemlerine aslında zemin hazırlamış oluruz. Ee, en son bu arada e, ne zaman makyaj çantanızı temizlediniz, makyaj fırçalarını yıkadınız, birazcık onu düşünelim. Ardından da makyaj fırçalarımızı nasıl daha steril tutabiliriz, bunu öğrenmek için videonun devamına geçelim. İlk maddemiz maskaralar. Mesela maskaranın son kullanma tarihini hiç düşündünüz mü? Ya da araştırdınız mı? Ee, bunu ben de gerçekten çok geç öğrendim. Çünkü maskaranın son kullanma tarihi aslında ilk açıldığı andan itibaren e, altı aydır. altı aydan daha uzun süreli kullanımlar için maskara tüpünün içerisine bakteriler oluşmaya başlıyor ve de bu belli bir zaman sonra yüzümüzde iltihaplanmaya kadar yol açabiliyor. İkinci maddemiz dudak temizliği. Çoğumuz yemek yedikten sonra hemen rujumuzu tazelemek istiyoruz. Fakat dudaklarda kalmış olan yemek ve e, kirler rujumuza bulaşabilir ve bu şekilde bakteri oluşumuna aslında zemin hazırlamış olabiliriz. Rujumuzu tazelemeden önce ıslak mendille bir temizleyip ardından rujumuzu o şekilde sürmeliyiz. Üçüncü nokta ve benim en çok hassas olduğum nokta kavanoz kremler ya da pompalı kremler. Çünkü kavanoz kremleri açtığınızda parmağın içine soktuğunuzda eğer parmağınız pisse ya da bunun e, parmağınızdaki bakteriler aslında bunun içine sokmuş oluyorsunuz ve kreminizin içindeki yani bakteri oluşumuna daha fazla zemin hazırlamış oluyoruz. Ama pompalı ürünlerde kesinlikle böyle bir risk olmuyor. Çünkü zaten ürünler pompalı ve elinizi içine sokmadığınız için içindeki krem temiz bir şekilde kalmış oluyor. Bir diğer değinmek istediğim konu fırçalarımız. E, fırçaları kullanırken farklı ürünlerde farklı fırçalar kullanmalıyız ve de fırçaları yüzümüzün sadece belli bölgelerinde kullanmalıyız. Çünkü e, üründen ürüne bakteri taşıyabiliriz. Yüzümüzün diğer bölgesinden e, başka bölgesine bakteri taşıyabiliriz. Bunu önlemek amacıyla belli ürünlerde belli fırçaları, yüzümüzün belli bölümlerinde yine belli fırçaları kullanmalıyız.
Bizim için en önemli nokta fırça temizliği. E, fırça temizliğinde dikkat etmemiz gereken bir nokta hepsini bir araya getirip temizlemek değil de tüm fırçalarımızı aslında tek tek temizlememiz gerekiyor. Çünkü e, birinde olan bakteri diğer fırçaya geçebilir, geçme ihtimali var en azından. Bu yüzden daha temiz olması açısından hepsini tek tek temizlemeliyiz. Ve son maddemiz. Fırçalarımızı temizledik. Ömrü bitmiş olan maskaralarımızı çöpe attık ve daha sonrasında ihtiyacımız olan bir diğer şey sizce ne? Tabii ki de temiz bir makyaj çantası. Makyaj çantamız eğer kirlendiyse, şöyle içini göstereyim. Fondöten olduysa bunu çamaşır makinesinde yıkayarak temiz bir makyaj çantası elde ediyoruz. Daha sonradan temiz fırçalarımızı bu temiz makyaj fırçalarımızla birlikte kullanmaya başlıyoruz. Size verebileceğim tüm tavsiyeler bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Videomu beğenmişsinizdir. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve de videomu beğendiyseniz eğer videomu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.